Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin en son versiyonu 2025 Seus TT 2023 12 programlı. Cihazımız 4 antenli 12 program, altın, gümüş, boşluk, elmas, kaya kasası, dere yatağı ve bakırla boşluk bulma özelliğine sahip. Sondaj abiler için söylüyorum. Su sondaj boşluk çalışmasında 300 metre derinliğe iniyor. Arkadaşlar biliyorsunuz Seus TT 2023 10 programlısı vardı. Şimdi bu 12 programlı. Yani buna kaya kasası dere yatağı da eklendi. Mükemmel bir cihaz. 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Ve 4 antenli. Mineral kalibrasyonu gömmeli. Yani mineral toprak yüksek gerilim hattı, parlayan taşlarına hiçbir şekilde etkilenmez. Profesyonel bir cihazdır. Derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Veyahut da kredi kartını hedefdedektor.com sitemize girip peşin fiyatına 4 taksitle alabilirsiniz. Hedef Dedektör 46 senelik firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84 Taner Taşkın ben. Takıldığınız bir şey olsa da alo deyin, yardımcı oluruz. Bakın arkadaşlar. Normal cihaz Tayvan malı pointerimiz de geldi. Mükemmel bir derinlik. Bakın. Maksimum 10 santim derinlik alabiliyorsunuz. Objenin büyüklüğüne göre 15 santimden yakalama özelliğine sahip. Bu ürün de ayrıyetten hediye değildir. Taksitli kredi kartını peşin fiyatına taksitli alabilirsiniz. Veyahut da PTT ile gönderelim, kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapacağız. Bakın arkadaşlar, iki tane düğmesi var. 4 tane anten. Derinlik tespitini antenlerden alabiliyorsunuz. Yani şunu da şöyle anlatayım. Bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı tuttunuz. Cihaz bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Sağ sol yaptığı zaman orada hiçbir şey yok demektir. Ama cihazı tuttuk. Cihaz taramasını yaptı. Arka kaleye gösterdi. Dönüyoruz sağ kornerden, sol kornerden tutuyoruz. Bizi kale ağzına kadar getiriyor. Tam üzerine geldiğinde 360 derece dönüyor. Dönerken antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metre. Dönmüyorsa en son boğum 10 metredir. Bu şekilde derinlik alma imkanınız var. Şimdi arkadaşlar arazi kısa test çalışmasında on off düğmesinden açıyoruz. Programdan Gold'a geliyoruz. Bu kadar. Aç ara sisteminde. Şimdi test çalışmamızda altınımız gömülü, gümüşümüz de gömülü. Bakın cihazı siz nasıl kullanacaksınız? Araziye çıktığınız zaman nasıl tepki verecek onu anlatmaya çalışıyoruz size. Normal cihaz ne yere bakıyor ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman cihaz taramasını yapar. Yönünü verir.
Devam ediyoruz. Bakın altını geçtim. Cihaz kendini otomatikman geri atıyor. Ne yapıyoruz? O yönde devam ediyoruz. Üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde yönünü verdi. Üzerine geldiğinde dönüyor. Cihazımız burada kalsın. Pointerimizde bakalım. Pointerimizde metale karşı duyarlılığını sinyali verdi. Tayvan malı mükemmel bir cihaz. Bakın arkadaşlar, altınımız da burada. Burada kalsın. Şimdi gümüş konumuna gelelim. Gümüş konumuna geldik. Uzaklaştım. Bakın arkadaşlar, gene aynı şekilde stabil şekilde tutuyorum. Cihaz altını es geçiyor. Direkt gümüş konumunda gümüş yönünü veriyor. Devam ediyorum. Altını es geçti. Gümüş konumunda sadece gümüş yönünü veriyor. Ve üzerine geldiğinde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. 360 derece dönüyor. Pointerimize testimizi yapalım. Tayvan malı. Mükemmel bir derinlik. Sinyalimizi aldık. Gümüşümüz de burada. Burada kalsın. Arkadaşlar, Hedef Dedektör 46 senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43. Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Şunu tavsiyede bulunmak istiyoruz. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü malum yaz aylarında çıkarlar, kış aylarında kaybolurlar. Firma olarak köklü firmayız. 46 sene dile kolay. Şimdilik iyi günler diliyorum.